Merhaba efendim. Yeni bir Instagram canlı yayında tekrar birlikteyiz. Bugün sevgili dostum Füsun Çil Taşlı'yla bir meditasyon yapacağız. Hep beraber. yirmi dakikanızı alacağız ve de e, güzel bir meditasyonla. Şu sıra dünyamız, hem ülkemiz hem dünyamız çok zor bir e, süreçten geçiyor. Her bakımdan zor bir süreçten geçiyoruz. Bunlardan bir tanesi bilinç düzeyimizin yükselmesi için yaşadığımız deneyimler. İkincisi zaten astrolojik olarak, bu arada Füsun'u da kaçırmayalım, astrolojik olarak e, bu dönemin oldukça zorlu olması, bilhassa sıcaklar, yangınlar, bunları daha önce astrolog arkadaşlarla yaptığımız programlarda bahsetmiştik. Bunların geleceğini biliyorduk. Ee, evet, kusura bakmayın, aynı zamanda e, Füsun'u kaçırmamaya çalışıyorum. Füsun, iyi akşamlar sevgili dostlar. İyi akşamlar. Evet, Füsun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Işığım az, ışığım az gördüğüm kadarıyla.
Özlemişim seni.
Şu ışığı da yakarsan benim için. Görüyorum ekrandan çünkü <laughs> kendimin karanlık olduğunu ama işte bu kadar.
<laughs> Evet. Vallahi karanlıkta bile ışığını hissediyorum ben sevgili Füsun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Şimdi e, güzel bir meditasyon yapacağız.
Sağ olun. <laughs>
Yapmadan önce e, bir iki e, ufak konuşma. Fakat daha önce yorumları kapamadan, yorumları kapıyorum ki e, konuğumuzu da tam olarak görebilelim diye. Sesimizi duyuyor musunuz? Duyuyorsanız evet ses güzel, görüntü güzel der misiniz? Füsuncuğum sen de konuşursan. Ben duyuyorum ama.
Evet, ben de. Şimdi benim sesim nasıl geliyor? Güzel geliyor mu? Anlaşılıyor mu? Bu tonda, bu tonda konuşacağım meditasyonda.
Dur bakalım bir de cevap alalım. Alıp kendimizi rahatlatalım. Sevgili de ha evet, evet. Çok teşekkürler. Ee, evet, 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 evet dedi. Sevgili dostlar, şimdi sizlerle e, çok güzel bir meditasyon yapacağız. Daha doğrusu sevgili Füsun'un hazırladığı bir meditasyon ki özel olarak çalıştım değil mi Füsun bu meditasyonu? Çünkü şu andaki insanların halini biliyoruz.
Evet.
Kısa bir birkaç cümle söyleyip sözü sana bırakacağım.
Evet. Evet.
Çünkü çok uzatmak istemiyorum.
Ee, zorlu bir dönem geçiriyoruz. Onu söylemiştim. Birçok konu üst üste geldi. Hem bilinç atlaması için yaşamamız gereken deneyimler hızlandı, bayağı hızlandı. Hem astrolojik olarak dünyanın durumu şu an. Bir de hiç bunlar yetmiyormuş gibi tabii dünya üzerindeki şer odakları, yani karanlık güçler dediğimiz, tek tek şimdi isim vermeyelim. Bütün bu güçlerin B O P projesinden tut da direkt Türkiye'yi hedef almış olan, gene HAARP'ın Türkiye hedefi gibi, hatta dünyanın her yerindeki insanları ele geçirmek, yönetmek için yapmış oldukları ve bu konuda bizler resmen oyalanırken, eğitimde bir şeyler yaparken adamlar teknolojide o kadar ileri gittiler ki e, dolayısıyla e, bizi uydudan idare edebiliyorlar.
Bir çantayı mı kapatsam?
Şimdi bütün burada da bir konuş bakayım. Ara sıra donuyorsun çünkü. Bir konuş.
Evet, gel evet geliyor mu sesim? Sesim geliyor mu?
Sesin geliyor. Tamam.
Çünkü bir ara sizin sesiniz dondu bende. Tamam.
Bende de senin sesin dondu ama şu an iyi.
Şimdi, şimdi geldi.
E, sesin biraz daha kuvvetli olsa, çünkü meditasyonu sen yaptıracağın için e, daha mı yaklaşırsın bilmiyorum.
Tamam, tamam.
Kulaklık mı takarsın?
Daha yaklaşabilirim. Daha yaklaşabilirim. Daha da yüksek sesle de konuşabilirim.
Ha.
Şu an iyi mi?
Şu an iyi sayılır.
Şu an iyi mi?
Daha daha e, evet iyi diyorlar. E, Füsun'un sesi iyi değil mi arkadaşlar? Onu da duyalım ki e, daha rahat. Çünkü muhakkak bu meditasyonu,
Benim sesim geliyor arkadaşlar. Işıkçım, sesim nasıl geliyor? Ha, Yaşar böyle yapmış.
evet. Çok iyi, çok iyi diyorlar.
Tamam.
Çok iyi.
Çok iyi, çok iyi diyorlar.
Füsun, şimdi sözü sana bırakmadan önce bir şey söylemek istiyorum ki tüm dostlarımıza buradan e, bu konuda dikkatlerini çekmek istiyorum.
Tamam.
Şimdi bu biraz önce bahsettiğim konulardan ötürü hakikaten çok zorlu bir dönemdeyiz. Bunları yaşıyoruz ve bunları yaşarken bütün karmalarımızı da yaşıyoruz. Ve burada benim en çok gördüğüm şey korku ve endişeden daha da fazla olan, hani bu olaylardan korkuyoruz, pandemiydi, şuydu, buydu, yangınlar, endişeleniyoruz, üzülüyoruz.
Evet.
Ama maalesef daha fazla herkesin herhalde özel olarak içinde kalan öfkeyi görüyorum ben. Çok fazla öfke. Zaten ortalıktaki şiddetler bunu gösteriyor. Şiddete e, yeltenmeyen bile birçok kişide, yani e, erkeklerde, kadınlarda yaşanmamışlardan tut, belki yaşanmışlıklardan tut. Yani bütün bunların öfkesini şu an hissediyorlar. Ve bunlar maalesef o kadar düşük enerjiler ve frekanslar ki bunlar da re- geçilen rezonanslar hem kendilerine hem dünyamıza e, çok kötü şeyler yaşatacak. Bizim bir an önce frekanslarımızı yükseltmemiz gerekiyor.
Bunun için de kendi örmüş olduğumuz, yani ilk önce fizik bedenimize iyi bakacağız. Ondan sonra duygularımız ve de zihnimizin yarattığı o hapishaneden çıkıp o ruhumuzdaki sevgi enerjisini yayınladığımızda ben eminim ne HAARP'ı, ne şusu, ne busu, ne Rockefeller'i, hiç kimse ve astrolojik olayların çok üstünde güzel bir hayatı yaşarız. Çünkü Allah dediğimiz veya yaratıcı veya sistem ne dersen de öyle bir yaratmış ki onunla birlikte olduğun zaman sana tesir edebilecek hiçbir negatif güç yok. Bunun için de ikna etmemiz gereken tek şey zihnimiz diyor ve sözü sana bırakıyorum.
Şimdi çok güzel özetlediniz. Ben de zaten bu düşüncelerinizi içeren çok paralel şeyler yazdım. Telkinler yazdım. Aslında meditasyon dediğimiz şey bir eylemsizlik hali, bir düşünmeme hali, zihnimizi boşaltma hali. Fakat bu zihnimiz öyle çok da bir türlü boşalamıyor. Onu çok kolay yapamıyor bu boşaltma işlemini. Sürekli bir, bir, bir şey geliyor aklına. Onu boşaltmak için biz hiçbir düşünce barındırmadan duramıyorsak iyi düşünceler tutabilmeliyiz zihnimizde. E, dolayısıyla işte o olumlama, telkin dediğimiz şeyler e, meditasyon zamanlarında, nefes çalışmaları zamanında bizim çok işimize yarayan, çok büyülü, çok şifalı çalışmalar. İnsanın kendine telkini, kendine yaptığı bir büyü diyorum ben. Ama işte kara değil, beyaz, <laughs> saf, temiz, güzel bir büyü. E, hepimizin elinde olan bu gücü e, artık teslim almalıyız. Yani dağıttığımız gücü, herkese verdiğimiz o gücü, işte yok şeytan dediğimiz, üst akıl dediğimiz, küresel dediğimiz, ne, ne diyorsak artık, e, her yer ya da otorite dediğimiz ya da kötü yönetiliyoruz dediğimiz, her yere dağıttığımız o gücü artık toplama zamanı diyebilirim. Böyle özetlemek istiyorum. E, kendi gücümüzü elimize alacağız. Başka yolu yok. E, ben tam kendimi iyileştirmek için bir şeyler yazarken telefon çaldı, siz aradınız. Onu da sizinle konuştuk. E, şimdi hem kendime inşallah hem de bütün dinleyenlere, bütüne şifa olsun diyorum ve başlıyorum.
Evet.
E, biraz müzik açacağım ama müziğin sesi fazla ya da senin sesin az gibi bir şeyler olursa o eleştirileri hemen bana yapın. Ona göre ben ayarlayacağım.
O zaman ben bir yorumları tekrar açıyorum. Eğer e, müziğin sesi e, Füsun'un sesini engelliyorsa lütfen yazarsınız. Açtım yorumları.
Şimdi müziğin sesi geliyor mu?
Ben duymuyorum.
O zaman hemen biraz açıyorum.
Duyuyorum.
Tamam mı? Çünkü hafif olsun yeterli. İyi mi böyle?
Birazcık daha açabilirsin. Evet, herkes çok az diyor. İyi.
Nasıl?
İyi, iyi.
Çok fazla olsun istemiyorum. Aslında e, telkinlere odaklanmak lazım.
Evet.
E, burada aynı zamanda da sakin nefesler alıp verirsek hem bir nefes çalışması olmuş olur, hem de telkinlerle kendimizi iyileştiririz. Evet. Sakin ve yavaş nefesler alıp veriyorum. Burnumdan alıp yine burnumdan veriyorum. Nefesimin farkındayım. Fark ettikçe bana şifa olacağını da biliyorum. Şimdi kendi merkezimdeyim. Öz sesim bana birkaç özel soru sormak istiyor. Bunun için benden izin istiyor. Veriyorum. Şu an hissettiğin en yoğun duygu hangisi diye başlıyor. Dürüstçe bakıyorum içime. Cevap hemen geliyor. Öfke ve endişe. Evet, uzun zamandır rahatlıkla ifade edemediğimi düşündüğüm öfke ve endişe. Neden ifade edemiyorsun diyor. Ben ifade etsem de yararı yok ki diyorum çaresizce. Denedin mi diyor öz sesim. Defalarca diye cevap veriyorum. Öfkeni söze dökerken kelimelerine dikkat ettin mi diyor. Sözcüklerini mümkün olduğunca özenle seçerek, suçlayıcı olmak yerine kendini duygundan yola çıkarak dillendir. Kendini ifade ettikten sonra öfkene ortaklık bekleme diyor. İfade et ve geç. Ama lütfen içine atma. Neye öfkelendiysen hemen onu ifade et. Kimseyi suçlamadan, yargılamadan, araya kimseyi koymadan, aracı kullanmadan, neye kızdıysan tam da onu söyleyerek, sende acıttığı yeri açıkça göstererek.
Düşündüklerine onay bekleme diyor. Aynı fikirde olmayı da bekleme. Anlaşılmayı da bekleme. Mutabık kalmayı ya da uzlaşmayı bekleme. Bunlar belki de hiç olmayacak. Bu özleminden özgürleş artık. Ve ne gerekiyorsa onu yap. Öfken istediğini yapamamak mı? İstediğin gibi yaşayamamak mı? İstediğin o özgür ve zarif alanı bir türlü oluşturamamak mı? Kendini dayatma, baskı veya tehdit altında mı hissediyorsun? Ehil ellerde olmadığını mı düşünüyorsun? Hangisi? Evet, hepsi galiba diyorum. O zaman çık bu kareden diyor öz sesim. Nasıl çıkarım ki? Cesaret et diyor. Fiziken değil, ruhen çık. Hissettiklerinle ilgili yalnız kalmaya, ayıplanmaya, yanlış anlaşılmaya, hatta hiç anlaşılmamaya cesaret et. Ve yeniden emek vermeye, basit düşünmeye, basit var olmaya cesaret et. Sevmeye, saygı duymaya, kıymet bilmeye, kucaklamaya cesaret et. Olanı biteni ne kadar olduğu gibi kabul edersen, o kadar kabul görürsün. Kabul etmek, anlamak değildir. Aynı fikirde olmak da değildir. Kabul etmek, olanın olmuşluğunu idrak etmektir. Yeni gerçekliğe kendini açmak, olan olurken esneyebilmektir. Esne ki rüzgar dindiğinde dalların kırılmasın. Esne ki fırtına sonrası dimdik ayakta kalasın. Sen kendini, yani ruhunu, bedenini, zihnini iyi yönetirsen, kendini tümüyle her halinle, bütün seçimlerin ve kararlarınla kucaklayıp içine sindirirsen, bütün alemi de kabul etmen o ölçüde kolaylaşır. Mala, mülke, mülkiyete tutunma. Eşe, dosta, evlada tutunma. Toprağa, ağaca, doğaya bile tutunma. Sadece özüne sarıl. Var olan her şeyin kaynağına sarıl. O tek kaynağın sonsuzluğuna sarıl. Şimdi de ki kendine, Bana dayatan yok. Beni korkutan yok. Bana yasak yok. Hastalıklar, afetler, felaketler yok. Hepsi bir rüyanın farklı ışık oyunları. Ben rüyamdan gözümü açtığımda onlar rüyamda kalacaklar. Bunu yapabilir misin? Bunu yapabildiğinde öfken söner, diner ve sevgiye dönüşür. Hem de en saf, en piripak sevgiye. Her kimeyse ve neyeyse kızgınlığın, başka bir coğrafyada tutuşan kıvılcımdır çünkü içindeki öfke. Senin içindeki yangındır ormanlara sıçrayan. Senin kabul edemediklerin, ayırdıkların, dışarıda bıraktıkların, içindeki fırtınaların doğurduğu titreşimlerdir depremler. Gözünden yanağına akacak yere, içine akıttığın gözyaşlarındır dışarıdaki seller. Acı bedenden çık. Dramdan çık. Sebep sonuç ikilisinden de çık. Varsayımdan da çık. En çok da varsayımdan çık. Kolay değil biliyorum dualiteden özgürleşmek. Ama ancak böyle iyileşirsin ve iyi gelirsin bütüne. Olanın olmuşluğunu kabul et. Hüznünü yaşa ve yapman gerekeni yap. Yapman gereken içine doğandır. İçinden gelendir. Yapmakla mutlu olduğun ve vicdanını rahat hissettirendir. Kalbini kılavuz al, aklınla birlikte. Tam da şimdi lütfen hayal kurmaya devam et. Hayallerini her gün birkaç dakikalığına gözünün önüne getir ve yaşa. Tüm gerçekliğiyle yaşa. Nasıl bir dünyada yaşamak istiyorsan lütfen sınırsızca düşle. Ve bu düşün ve bu hayalin için emek ver. Mesuliyetini bil, mesuliyetini al. Bu dönemde kimileri emeğiyle, gücüyle, kuvvetiyle destek verecek insanlığa. Kimileri maddi varlığıyla, kimileri de duasıyla, sakin ve dengede olan titreşimiyle, o saf, pak enerjisiyle. Kimileri de hepsi birlikte. Ne mutlu onlara.
Peki sen hangisiyle destek olacaksın kendine ve bütüne? Hadi dön de bir bak içine. Seç birini ve başla kendi kaynağından oluk oluk akıtmaya. Önce kendine, sonra da en yakınındakinden başlayarak ulaşabildiğin kadar yüreğe. Ne yaparsan yap, hangisine niyet edersen et, önce dinginleşmelisin ve teslim olabilmelisin o sonsuz kadiri mutlağa. Tevekkül ol. Her şey ondan. Senden ya da bir başkasından gibi görünse de bunu hiç unutma. Ateş de, su da, kıtlık da, bolluk da, hayır da, şer de, ölüm de, sonsuzluk da. Ve bizler ne güzel aletleriyiz onun. De ki, beni en güzel aletin olarak kullan. Beni tahmin edemeyeceğim bir şefkatle, çelik gibi bir iradeyle, güçlü kemik ve kaslarla donat. Donat ki mucizelerine aracılık edeyim. Mucizelerine tanıklık edeyim. Ama sonunda bileyim ki yine senden. Her şey senden. Ben sadece haddimi bileyim. Ben sadece haddimi bileyim. Şimdi daha iyi hissediyor musun? Evet, çok daha iyiyim. Umut ve enerji doluyum. Harika. Artık tamamen güven ve bırak kendini bu kusursuz plana. Zıtlık gibi görünenler birdir ve tektir aslında. Sadece sen kendi içinde tüm dünyayla bir ve bütün olduğunda değişir her şey. İnan bana. Bak, belki de bir süre hiçbir şey değişmeyecek. Olan şu an olduğu gibi akacak. Yangınlar, seller, depremler, hastalıklar birbirini izleyecek. Hadi şimdi en kötü senaryoyla da yüzleş. Belli ki sen seçtin bu dönemde dünyada var olmayı. Sen istedin, merak ettin bu ahir zamanı. O halde bunun için gurur duy kendinle. Sen ne cesur, ne emin bir yüreksin diye. İyi ki varsın. İyi ki tam da şimdi ve buradasın.
Var olduğun ailede, var olduğun çevrede, var olduğun coğrafyada ve hizmet ettiğin misyonla kusursuzca nefes almaktasın. Tesadüf değil ki hiçbir şey. Şükürler olsun hem varlığımıza hem de yokluğumuza. Hepimiz birlikte olmayı seçtik şimdi ve burada. Yeter ki ayırmayalım birimizi bir diğerinden. Boğulmayalım lüzumsuz detaylarda. Bölünmeyelim hiçbir şartta ve tuzakta. Elimizden geleni ardımıza koymayalım bu çok özel zamanda. Sakin kalıp ilahi sistemin yanlış yapmayacağına güvendiğinde gerisi kolaylaştırılır. Tıpkı Anzak koyundaki taburun buluta karışması gibi çabuklaştırılır. Nasıl olacak deme. İstediğini sadece dile ve düşle. Emek ver ve bırak. Bırak olan olsun. Sen gönlünü ferah tut. Hadi şimdi dediklerimi tekrarla tüm hücrelerinle. Ben bilirim ki bedenimle ölümlüyüm. Farkındayım. Ölüm doğum kadar doğaldır. Ölüm haktır. Ve ölüm bazen şifadır. Ölüm belki de tek gerçeğimizdir ve gerisi masaldır. Şimdi ben ölüm hakikatimle barışıyorum. Yüzleşiyorum bu en büyük korkumla. Çok iyi biliyorum ki kucakladığım her şeyle hesabım biter. Kucakladığım her bir korkum artık benim zihnimi ilelebet özgür bırakır. İçimi ferahlatır. Senaryoyu değiştirir. Göze almak bana kaderimi baştan yazdırır. Ben sadece bedenimle sonlu ve ölümlüyüm. Ama ruhumla ebediyim. Şimdilik dünyada bulunmayı seçtim. Geçici olarak kullandığım bu emanet bedenimin hakkını vermekle, yani ona iyi bakmakla yükümlüyüm. Mesuliyetimi en iyi şekilde yerine getirip, gerisini varoluşun güvenli sistemine bırakıyorum. Ve son sayılı nefesime dek hem kendim hem de bütün için umudun, neşenin ve ışığın kendisi olacağıma söz veriyorum.
Umudun, neşenin ve ışığın kendisi olacağıma söz veriyorum. Evet, yavaş yavaş gözlerimizi açabiliriz. Eğer kapattıysak.
Evet.
<laughs>
Harikaydı. Harikaydı. Yorumları da açayım tekrar.
Ben de bir su içeyim.
Evet. Bunları idrak edebilsek Füsun'cum ve hakikaten e, ne olduğumuzu fark edebilsek, işte o ışık olduğumuzu fark edebilsek, bir illüzyon yaşadığımızı ve zamansız bir mekana bakacak olursam bunun e, bir an olduğunu sadece hep onu söylüyorum. Yani sadece Samanyolu galaksisinde bile burada yetmiş sene yaşayan sekiz saniye yaşadığını düşünsek, yani her şeyin nasıl bir illüzyon olduğunu anlayacağız, değil mi?
Evet. Evet. Hem de nasıl.
Evet.
Olsun, girip çıkabildiğimiz anlar da çok kıymetli Bihin Hanım.
Şimdi,
Yani böyle, böyle hissedip farkında olalım.
evet. Yeter ki farkında olalım.
Yani eğer bu, bu tür e, aktivitelerle, meditasyonlarla, telkinlerle, işiterek, göz, e, seyrederek e, biz bu e, dediğiniz o şeyin içine girebiliyorsak kendi gerçekliğimizin, potansiyelimizin, o zaman bunları sıklaştıracağız bu dönemde. Başka yolu yok.
Kesinlikle. Kesinlikle. Son sözlerini alayım. yirmi dakika demiştim. Ee, fazla tutmayalım. Sonra gene tekrar tekrar yaparız inşallah.
E, tamam. E, ne kadar vaktimiz var dediniz?
iki üç dakika.
iki üç dakika hemen çok güçlü koçluk soruları sor- soracağım size. Yani bunları not da alabilirler. E, bu meditasyonla da bağlantılı olarak.
Daha bir yüksek sesle sorarsan
Evet. Şimdi kendilerine in, e, hep e, dinleyenler her gün şu soruları sorsunlar. Bugün hayal kurdum mu? Bugün merak ettim mi? Bugün sabrettim mi? Bugün affettim mi? Bugün cesaret gösterdim mi? Bugün sevmeyi hatırladım mı? Bugün değer bildim mi? Bugün öfkeme yenildim mi? Bugün güvendim mi? Bugün yargıladım mı? Bugün şikayet ettim mi? Ve bugün yeni bir şey öğrendim mi?
çok güzel. Çok güzel. Evet. Gerçekten çok güzel. Sevgili dostlar, neşemizi kaybetmiyoruz. Neşe en önemli şey. Her zaman söylediğim gibi ölene bile ruhu şad olsun diyorlar ki öldüğü zaman o frekansta kalsın, değil mi? Neşe frekansında yaşayacağı e, çok muazzamdır.
Evet. Ne kadar güzel bir... Ben de hep öyle söylüyorum. Bunu sizden duymuştum. Duyduğum günden beri e, rahmetli kimi duysam aynen hep bunu söylüyorum. Ruhu şad olsun diyorum.
Evet.
Kesinlikle.
Kaldı ki yaşayanlara daha çok söylüyoruz. Lütfen dünyamızı o neşe frekansında tutalım.
Evet.
Hep birlikte bizim yenemeyeceğimiz hiçbir şey yok. İçimizden gelen o ışığı yansıttığımız takdirde aynen öyle.
Bir şey yok. Biz çılgın Türkleriz. Evet.
Çok teşekkürler Füsun'cum. Çok teşekkürler bizi izleyen herkes. Bu meditasyonu zaten YouTube, Gerçeği Yakala YouTube kanalında da bulacaksınız. E, aklınıza geldikçe açıp birlikte yapabilirsiniz. E, hepinize sevgiler. Sevgiler Füsun'cum sana da. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Sevgiler. İnşallah görüşmek üzere.